Herkese Roma'dan merhaba arkadaşlar. Bugün İtalya'daki ikinci durağımız olan Roma'dayız. Şu an ilk olarak Trevi Çeşmesi'ne geldik. Sizin de bildiğiniz gibi burası Aşk Çeşmesi olarak biliniyor. Ama bu sadece Türkler tarafından söylenen bir şeymiş. Bu da çok ilginç. Neden Aşk Çeşmesi deniyor bilmiyorum. Aşağı iniyorsunuz, arkanızdan para atıyorsunuz, dilek diliyorsunuz. Dileğiniz gerçek oluyormuş falan. Göreceğiz bakalım dileğimiz gerçek olacak mı? Şimdi oraya doğru gidelim. Burası çok kalabalık yani gerçekten aşırı kalabalık. Eğer güzel bir fotoğraf, boş bir fotoğraf çekilmek istiyorsanız sabah erken saatlerde gelin kesinlikle. Şimdi dileğimizi dileyip atacağız suya doğru. Atıyorum. At. Dileğimizi de diledik. <laughs> Ya çok kalabalık. Burada video, fotoğraf çekmek için bayağı bir çaba sarf ettik. Sonunda çektik fotoğrafları. Şimdi İspanyol merdivenlerine doğru gideceğiz. Şimdi İspanyol merdivenlerinin önüne geldik ama <laughs> burası da çok kalabalık. Ve şu merdivenlerde oturmak yasak. Az önce görmüş olduğumuz Aşk Çeşmesi'nin orada da oturmak kesinlikle yasaktı. Hiçbir yere, polisler var bir sürü. Oturduğun anda hemen seni uyarıyorlar, kaldırıyorlar. Burada eskiden İspanya konsolosluğu varmış. Şu merdivenlerin olduğu yerde. Ondan dolayı bu merdivenlerin adını da İspanyol merdivenleri koymuşlar. Etraf çok kalabalık. Daha sakin bir yerler bulmaya gidiyoruz. Pantheon'a giderken bir kilisenin önünden geçtik. Buraya girelim dedik. Gerçekten harikaymış içerisi. Tavanını kubbeli gibi göstermek için içerisine resmi yaparken illüzyon şeklinde yapmışlar. Bu da kubbeli gibi gözükmesini sağlamış. Videosunu çekeceğim içeri girdiğimizde. Ve bir ayna var. Büyük bir ayna. İnsanlar orada fotoğraf çekilmek için sıraya girmişler. Burada her yerde sıra var zaten. Pizzacıda, makarnacıda, dondurmacıda her yerde sıra bekliyorsunuz. Burada fotoğraf çekilmek için de o şekilde. Bayağı kalabalık her yer. İçerisinde göstereceğim. Çok güzel. Buraya da kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Pantheon'a geldik ama çok sıra vardı orada da ve artık yerimiz kalmadı. Yarın gelin rezervasyonunuz yoksa dediler. O yüzden beklemedik boşuna. Şimdi de hava karardı bir anda. O yüzden hostele gidiyoruz. Yarın gezmeye devam edeceğiz. Herkese Roma'daki ikinci günümüzden merhaba diyorum. Dün çok yorgunduk. Ondan dolayı videoyu uzun tutamadım. Şu bizim kaldığımız yer bu arada çok güzel. Gerçekten tavsiye ediyorum. Onu da videonun altına link olarak bırakacağım. Odanın içinde yarın gösteririm size. Çok <laughs> dağınıktı bugün, o yüzden çekmek istemedim. Şimdi Kolezyum'a doğru gidiyoruz. Colosseum bildiğiniz gibi Roma'nın simgesi olmuş. Roma İmparatorluğu zamanından kalan çok büyüleyici bir yapı bence. O yüzden çok merak ediyorum orayı da. İçine girecek miyiz bilmiyorum. Henüz bilet almadık. Zamanımız da çok fazla yok. Yarın dönüyoruz. Ve çok sıra bekleniyormuş orada. Ondan dolayı belki girmeyebiliriz. Ama ben girmeyi istiyorum. Daha önce izlemiş olduğum videolarda falan dışı içinden daha güzel diyorlardı hep. Bakacağız artık. <laughs> Hava da çok güzel ya. Bu arada şu an bile hava durumu yağmurlu gösteriyor burayı. Ama yağmur falan yok. Açık. Hatta güneş var. Çok güzel. O yüzden bir sıkıntı var hava durumunda. Buraya gelmeden önce eğer mevsim yaz, bahar mevsimi ise ve yağmurlu gösteriyorsa pek inanmayın. <laughs> Hatta ben gelmeden önce sürekli bakıyordum. Sürekli hep sağanak yağışlı, fırtınalı falan gözüküyordu. Umarım ilerleyen saatlerde öyle olmaz. Ama şu anda çok güzel. Nazar değmesin. Bu arada bugün İtalya'daki 4. günümüz. 2 gün Venedik'teydik. 2. günde buradayız. Venedik videomu da izlemeyi unutmayın. Orada başıma gelen bir sürü saçma sapan şey oldu. Onları anlattım. Belki izlemek isterseniz diye linkini de bırakacağım. Şimdi Kolezyum'a gitmek için otobüse bindik. Şöyle bilet alıyorsunuz. Biletmatikler var. Bu şekilde 1,5 euro tanesi. Ve bunu okutuyorsunuz. Şöyle makineler var otobüslerde. Bu şekilde koyuyorsunuz. 100 dakika geçerli. Otobüse, metroya vesaire binebiliyorsunuz bunlarla.
Şimdi Kolezyumun önünde indik arkadaşlar. Bakın arkamda koskocaman. Çok güzel gözüküyor ya. Bir de uzaktan bakacağız tabii, şurada fotoğraf çekilme noktası var. Herkes orada. Oraya doğru da gideceğiz birazdan. Size biraz Kolezyum'un hikayesinden bahsedeyim. Burası Roma İmparatorluğu zamanında zenginler tarafından yaptırılmış bir arena aslında. İçine girmedik ama içinde su kanalları var. İçinde baştan su kanallarıyla su doldurtup gemi yapıp gemileri savaştırıyorlarmış koskocaman binanın ortasında. Daha sonra su kanallarını geri çekip, suları geri çekip insanları savaştırmaya başlamışlar. Aslında buranın içinde binlerce insan ölmüş de diyebiliriz. Yani evet, çok güzel bir yapı ama tamamen o dönemin zenginlerinin zevkten yaptırdığı, insanları savaştırdığı, gladyatörleri savaştığı ya da hayvanlar da aynı şekilde aslanlar, kaplanlar burada savaşıp onların zevki için ölmüşler. Aslında tamamen canilik, vahşilik ama yapı olarak baktığımız zaman çok güzel tarihsel bir yapı olduğunu görüyoruz. Neyse. Şimdi burada fotoğraf çekilme noktasına geldik. Kolezyumun yanından karşıya geçtiğinizde biraz yürüyorsunuz. Bir 10 dakika falan maksimum. Buraya geliyorsunuz. Burada harika fotoğraflar çekilebilirsiniz. Rüzgar çıktı bu arada. <laughs> Yine şomazlığımla konuştum. İnşallah yağmaz diye ama yağacak gibi duruyor yağmur. Bulutlar var şöyle. Bu arada Kolezyum'a girmek için biletlere tekrar baktık. Ama saat 5.30'a yer vardı sadece. Emin olamadık biz de, belki yarın sabahtan gireriz. Şimdi bir yere yemek yemeye geldik. Ben lazanya söyledim. Nesli carbonara söyledi. Buranın ünlü makarnası. Yanına da su getiriyorlar şişede. Ve burada ilginç olan bir şey daha var. Makarnanın yanında ekmek getiriyorlar ve insanlar, gördüğümüz lokal insanlar ekmekle birlikte makarnayı yiyorlar. Soslarını sıyırmak içindir diye düşünmüştüm. Ama az önce gördüğüm birisi bildiğiniz ekmek üstü makarna <laughs> kıvırıp yedi yani. Biz de deneyelim bakalım tadı nasıl. Makarnalar da çok güzel gözüküyor. Şimdi lazanyanın tadına bakıyoruz. Çok güzel.
Sonuç olarak her şeyi yedik. Çok lezzetliydi ya. Değil mi Nesli? Bu yediklerimize toplamda 22 euro ödüyoruz. Bence gayet uygun. Şurada fiyatları da görebilirsiniz. 8 euro, 7 euro, 7 euro. Bence çok iyi fiyat. Yemek yediğimiz yer burasıydı arkadaşlar. Bar yazan yer. Şuradan da Colosseum'u görebiliyorsunuz. Biraz uzak ama olsun. Çok beğendik yemekleri. İsterseniz buraya gelip bir şeyler yiyebilirsiniz Colosseum'dan çıktığınızda. Biz restorandan kalktık. Yağmur başladı şu anda. Yürürken de forumun önünden geçtik. Oraya bakıyoruz şimdi dışarıdan. Buraya da giriş ücretli. Efes. Ve şöyle eğlenceli tişörtler var. Çok güzel şeyler yapmışlar. Bakın. Ay çantaymış pardon bunlar ama tişörtleri de var. Şimdi Pantheon'un önüne geldik. İçeri girmeyi deneyeceğiz. Dün girememiştik. Çok sıra vardı. Şimdi bakalım nasıl. Burası kilise olduğu için içeri kısa şortlarla, eteklerle ya da ince askılı elbiseyle giremiyorsunuz. Bu kilisenin özelliği de üzerinde bir delik var. Sadece oradan ışık alıyor. Onun dışında hiçbir yerden ışık almıyor.
Bir de oradan yağmur suları geliyor ya. Yağmur suları çıksın diye yer eğik.
Bakın. 4 tane delik var. Bu deliklere demek ki yağmur suları doluyor. Hatta az önce yağmur yağdı. Şuralar biraz ıslak aslında. Roma'ya gelip ne yemeden dönülmez? Tabii ki dondurma. Şimdi o yüzden dondurma yemeye gidiyoruz. Hemen Pantheon'dan çıktık. Karşıdaki ara sokaklardan bir yerden dondurma yiyeceğiz.
Bir sürü model var. Ben şöyle fıstıklı, vişneli ve tiramisulu aldım. Tiramisu da burada. Çok güzel. Bu arada dondurmaların tanesine 4,5 euro verdik. 3 top koyuyorlar üzerine. Dondurmalarımızı yedikten sonra köprüden karşıya doğru geçiyoruz. Burada da nehir var. Nehrin karşı tarafında bazı görülecek yerler var ve yemek yenilecek güzel yerler var. Oraya doğru gidiyoruz. Köprüden karşıya geçtikten sonra biraz yürüdük ve Vatikan'a gittik. Ama Vatikan videosunu ayrı olarak paylaşacağım. Onu da ayrı olarak izleyebilirsiniz. Şimdi oradan çıktık. Karnımız da acıktı tabii, çok fazla yürüdük. Yemek yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Orada da çok güzel İtalyan yemeklerinin yine tadına bakacağız. Şu an bulunduğumuz yerin adı Trastevere bölgesi olarak geçiyor. Burada çok tatlı sokaklar, çok güzel kafeler, restoranlar var. Biz de ondan dolayı buraya geldik. Çok yüksek puanlı restoranlar vardı. Ne yiyeceğiz diye sorarsanız tabii ki yine makarna, pizza ve buranın ünlü enginar kızartması var. Enginar kızartması deneyeceğiz. Arkadaşlar geldiğimiz <laughs> restoranın sırası şuymuş. İnsanlar şuradan başlıyor. Buraya kadar sıra bekliyorlar. Şaka gibi. Şu anda biz de sıraya gireceğiz sanırım. Yani bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi gerçekten ya. Bekleme süresi olarak bize 25 dakika dediler ama hiç sanmıyorum 25 dakika olacağını. Çok fazla insan var çünkü sırada, gördünüz siz de. Böyle hep restoran sırası bekleyenlerle falan dalga geçiyordum. <laughs> Şu anda restoran sırası bekliyorum. Çok komik.
One eternity later.
Sonunda oturduk. Tam yarım saat bekledik. Şimdi oturduk. Bir şeyler söyleyeceğiz. <laughs> Şükür. Şimdi yemeklerimiz geldi. Bu kızarmış enginar. Size söylediğim çok ilginç gözüküyor gerçekten. Bakalım deneyelim nasılmış. Ben böyle deniz ürünlü makarna söyledim. Nesli de o şekilde. Ve bir tane de pizzamız var. Şu yağmura bakın. Ve şurada bekleyen hala 3 kişi var ya. Romantik bir akşam oluyor arkadaşlar. Yaz yağmuruyla birlikte.
Masanın son hali. Bu kadar midye çıktı makarnanın içinden. Yani 9 euro veriyoruz ama şu kadar midye çıkması çok malzemeli, çok güzel bir şey. Türkiye'de bu kadar midye yeseniz herhalde aynı parayı verirsiniz zaten. Bu da ödemiş olduğumuz fiyat. Burada da yazıyor, inceleyebilirsiniz. 45,5 euro ödüyoruz tüm bu yediğimiz şeyler için. Şimdi restorandan kalktık. Yağmur biraz hafifledi. Yediklerimizi çok beğendik. Çok güzeldi. Kesinlikle beklediğimize değdi. Yani buraya gelebilirsiniz. Malzemeleri de çok boldu gelen yemeklerin. Çok beğendik. Kızarmış enginar da denedik ayrıca. Kızarmış enginarın tadı biraz tuhaftı. Üzerindeki yaprak gibi kısımlar yeniyor mu? Çiçek pardon. Çiçek gibi kısımlar yeniyor mu yenmiyor mu? Bunda çok kararsız kaldık. Nesli yendiğini söyledi ve yedi hepsini. Ben de yedim birkaç tane ama o kadar da <laughs> yenecek bir şey gibi durmuyordu aslında ama siz de eğer biliyorsanız, bir fikriniz varsa ya da daha önce denediyseniz bunu yorumlara yazarsanız bizim de bir bilgimiz olmuş olur. Şimdi artık saat de geç oldu. Otele gidip yatacağız. Yarın tekrar devam edeceğiz. Roma'daki son günümüzden günaydın arkadaşlar. Burası kaldığımız otel. Size de gösterecektim. Dün söylemiştim. Göstereyim şöyle. Benim en beğendiğim yeri camları oldu. Burada Roma'da bütün camlarda panjurlar var. Dışarıdan bakınca da çok güzel duruyor. İçeriden bakınca da çok böyle eski, nostaljik bir hava veriyor bence. Banyo içinde odanın. Bu çok önemli bir detay. Bugün son günümüz, çok fazla bir şey yapamayacağız. Aslında yapılacak gerçekten çok fazla şey var Roma'da. Çok büyük bir şehir. 3 gün çok az Roma için. Geldiğinizde en az bir haftayı Roma'ya ayırmanız gerekiyor bence. Çok büyük, her yeri müze, her yeri görülmesi gereken bir şehir. Tamamen tarih dolu. Yemekler de tabii çok fazla yenecek şey var. Bugün yemediğimiz birkaç şeyi de göstermeye çalışacağım. Hatta ayrı bir video mu yapsam diye düşünüyorum. Roma sokak lezzetleri diye. Onu da düşünüyorum şu anda. Sizi bilgilendireceğim ilerleyen dakikalarda. Şimdi çıkış yapıyoruz. Görüşürüz diyoruz Roma'da. Bakın arkadaşlar, bizim kaldığımız oda şurasıydı. Dışarısı da çok güzel. Çok beğendim hosteli ya.
Arkadaşlar şimdi yemek falan yiyeceğiz. Sokak lezzetlerini tadacağız. İtalya'nın lezzetlerini ve Roma'nın özel lezzetlerini tadacağız. Ama bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Sokak lezzetleri videosunu ayrı olarak editleyeceğim. Ondan dolayı şimdi bu videoyu kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum.